Selam, ben Çöp Adam. Çöp Adam'ın maceralarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız, emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. O zaman hadi başlayalım. Vay be, gerçekten de 500.000 TL kazandım.
O parayı çabuk ver.
Yo.
A A A A A A.
Masum bir adamı öldürdün.
Umurumda bile değil. İmdat.
İşte polis böyle tutuklar.
Seni kurtardım, bana parayı ver.
Yok ya, ben de kerizim.
Sabrımı zorlama adam. Lan. Aa.
Adamlar dilenci gibi para istiyorlar. Gözlerimi kör sanma sahte ölü adam. Oha lan PES 2013, sen ne yapıyorsun?
Beni almak için parayı ver.
Ha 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 ha. Bende zaten PES 2013 var.
Aa.
Akşam oldu, evime gidemedim. Parayı hemen saklayacağım. Artık uyumam gerek, daha roketle uzaya çıkacağım. Ama başka bir gün çıkacağım, roketleri ve uzaylıyı bulmam gerek. Bugün çok yoruldum. Yatak biraz büyür müsün? Şimdi ise örtü gelsin. İyi geceler dilerim. Çöp Adam'ın Maceraları 3. bölüm için 5 beğeni veya 160 abone olmam gerekir. Hoşça kalın.